Makine bu mu Tarık?
Evet, makine bu. Bu makinenin içine gireceksin ve süper kahraman seçeceğim sana buradan.
İyi Tarık, giriyorum. Sen beni demir adama dönüştür, tamam mı?
Demir adam olmak istiyorsun. Tamam, şimdi bir takım kodlar yazacağım buraya ve seni demir adama dönüştüreceğim. Yazıyorum. Tamam tamam tamam. Hazır mısın?
Ee, hazırım Tarık, evet.
Tamamdır öyleyse. üç, iki, bir. Hadi bakalım.
Ha? Tarık ne yaptın bana?
Ee, istememiş miydin demir adam diye?
Oo arkadaşlar, demir adam oldum. Özelliklerime bakın. Hepsini deneyeceğim şimdi arkadaşlar. Oo şuna bak. Dur bakalım. Aa,
Ne yapıyorsun, evimi patlattın.
Tarık. <laughs> Tarık kusura bakma, yanlışlıkla oldu. Oo, istediğim her yeri patlatabiliyorum.
Oğlum dur yapma, sen iyi bir insansın. Demir adam iyi birisi. Köyü niye patlatıyorsun?
Doğru söylüyorsun Tarık. Yaptığım çok yanlış bir şey. Bu silah da efsaneymiş. Böyle bir silahım da var arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? Oo. Bir özelliğim daha var arkadaşlar. Buna basınca. Aa. Demir adam zırhı üzerimden kalkıyor. Şuna bakın. Aa, eski halime geri döndüm.